Milli Teknoloji Genel Müdürlüğü kuruldu. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı bünyesinde milli teknoloji hamlesini yürütmek, stratejik araştırma ve verimliliği sağlamak için iki yeni genel müdürlük kuruldu. Resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre kurulan Milli Teknoloji Genel Müdürlüğü, Türkiye'nin dijital dönüşümü için gerekli insan kaynağının yetiştirilmesi, Ar-Ge politikalarının belirlenmesi, kamu bilişim projelerini üstlenecek firmaların yetkilendirilmesi konusunda görev yapacak. Genel Müdürlük ayrıca Türkiye'nin teknolojik yetkinliğini geliştirmek amacıyla etki gücü yüksek program ve projelerin hayata geçirilmesine katkı sağlayacak. Milli Teknoloji Hamlesi hedefleri doğrultusunda ilgili paydaşlarla işbirliği içinde teknoloji geliştirme, bireylerin, işletmelerin dijital dönüşümü konularında bireysel yetkinlikler ile toplumsal bilinç ve kültürün gelişmesine yönelik faaliyetlerde bulunacak. Bakanlık bünyesinde kurulan Stratejik Araştırmalar ve Verimlilik Genel Müdürlüğü ise Türkiye'nin sinayi, teknolojik ve dijital dönüşümünü takip edecek. Bilim, sanayi, teknoloji, araştırma, geliştirme ve yenilik faaliyetleri gibi alanlarda Türkiye'nin kapasitesini arttırmak amacıyla ulusal ve küresel gelişmeleri izleyecek. Bu genel müdürlük, ulusal ve uluslararası kaynakları kullanarak Türkiye'nin sinayi, teknolojik gelişimi, yıkıcı teknolojilerin etkileri, dijital ekonomi eğilimleri, dijital dönüşüm ve bunların Türkiye ekonomisine etkilerini analiz edecek.